Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Dikkat ediyorsanız son aylarda, haftalarda uzay çalışmalarından da sizlere bahsediyorum. Bunun özel bir nedeni var. Çünkü bir e, güvenlik ve strateji kanalında uzay çalışmaları ve uzaya dönük küresel güçlerin yürütmekte oldukları rekabet ve mücadele yer almazsa o kanal ciddi bir zafiyet içinde demektir. Çünkü bugün karada, havada, denizde ne yaşanıyorsa uzayda da o yaşanıyor. Bugün karada, havada, denizde yaşanılan her şey açık ve seçik yaşanıyor. Uzay gizlice yaşanıyor. Ama şunu hepimiz biliyoruz. Gelişmekte olan Türkiye gibi ülkeler de dahil biliyor. Uzaya hakim olmayan dünyaya hakim olamaz. Bir dönem bu laf denizlere hakim olmayan dünyaya hakim olamazdı ve Büyük Britanya İmparatorluğu denizlere hakim oldu ve ondan sonra kendi hakimiyetini üzerinde güneş batmayan bir imparatorluk olarak sağladı. Yine havaya hakim olamayan işte Amerika Birleşik Devletleri bugün İsrail'i o şekle sokan bir e, kimlik. Şimdi uzay. Uzay yarışı var. İlerleyen dönemlerde anlatacağım yani. Ay'a niye birdenbire herkesin ilgisi arttı? Ay orada dönüp duruyor. elli yıldır giden yok, gelen yok. Soğuk Savaş yıllarında gidildi, gelindi, tamam. Amerika ile Rusya, Sovyetler Birliği birbirine girmişti. Ama şimdi neden? Üç bölümlük bir öykü bu. Bu birinci bölümü. Her gün bir tanesini vereceğim. Yani üç ayrı e, video analiz göreceksiniz bu alanda, uzay alanında. E, ne oluyor, ne bitiyor? Çin, Amerika ve Rusya ne yapıyor? Bunları anlatmamız lazım. Çünkü e, geri kalanı eksiklik olur. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri Uzay Kuvvetleri Komutanı var. General Stephen Whiting. Tanıyalım. Arkadaş Colorado Springs'te komutanlık otuz dokuzuncu Uzay Sempozyumunda bir konuşma yaptı. Ana cümlesi, giriş cümlesi şuydu. Olası bir uzay savaşı artık bir teori olmaktan çıkmıştır. Aksine yaşanma ihtimali her geçen gün biraz daha artan gerçekçi bir kavramdır. Uzaya savaş alanı olarak bakmaya başlamışlar bile.
Diyor ki, Çin Halk Cumhuriyeti Pasifik üzerinde bir ağ oluşturuyor. Evet, uzaydaki bu ağın ana hedefi Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerini, müttefik kuvvetleri tespit, takip ve imha etmektir. Rusya iki bin on sekizden bu yana yörüngedeki uydu sayısını, istihbarat uydu sayısını iki, Çin Halk Cumhuriyeti üç misli oranında arttırmışlardır. Yatırıma bakar mısınız? altı yıl gibi bir zaman diliminde Rusya'nın uydularının miktarı iki bin on sekiz yılda bir ise bugün üç. Çin'in bir ise dört. Böyle bir artış var. Bu iki ülke uzaydaki uyduları etkisiz kılacak yeni nesil savaş unsurları ve silahları test etmektedir. Çok doğal. Hiç şaşırmayın. Amerika da yapıyor bunu. Onu da Ruslardan anlatacağım. Amerika da yapıyor. Niye? E çünkü teknoloji öyle bir noktaya geldi ki şimdi G P S, işte uydu, görüntü, e, ikaz, erken ikaz, koordinat belirleme, her şey ama her şey uydular üzerinden yapılıyor. Eğer siz bir çatışma anında rakibinizin, diyelim ki mütevazi iki devlet birbirine girdi. Ne yapıyorsunuz? Mütevazi iki devlet olarak, küresel güç olmayan iki devlet olarak savaş meydanında rakibinizi elektronik harple bloke ediyorsunuz. Yani işte sistemlerini bloke ediyorsunuz, SİHA'larını bloke. Bu, bu böyle bir şey. İş küresele döndüğü zaman Amerika, Rusya, Çin arasına onlar da diyorlar ki ben bu adamın uzaydaki uydu gücünü yok etmezsem o beni yok eder. O yüzden şimdi hazırlandıkları şey öyle e, işte e, bilim kurgu filmlerindeki gibi uzaya çıkacaklar, birbirlerine lazer atışı yapacaklar değil. Üzerinde çalışılan uzaya silah taşınması, bu lazer olabilir, başkaları da olabilir ve o silahlarla rakibin uydularını yok etmek. Uydusunu yok ettiğin zaman adam kör sağır, hepsi bitti. Adam bitti zaten. Amerika Birleşik Devletleri diyor bugün uzayda en güçlü mimariye sahiptir. Fakat rakiplerin askeri ataklarına karşı kararlı programlar üretmek zorundayız. Rus ve Çin uzay silahları dünya için güçlü tehdittir. Doğrudan medeni yaşam biçimine dönük bir tehdit olarak algılanmaktadır. Amerikalıların, Batılıların böyle bir durumu var. Kendi yaşam biçimleri medeni, diğerleri, ya bir Rus'un senden yaşam biçimi olarak farkı ne? Geç. Ee, Bu tehditleri iyi tespit ve caydırma zorundayız. Çünkü artık uzayda süper yapılarla karşılaşabiliriz diyor. Uzayda süper yapılar. Çünkü sonuç itibariyle tamam, Uluslararası Uzay İstasyonu ortak kullanılıyor ama Çin'in kendine ait bir uzay istasyonu var. Uzayda. Ya öyle bir durum. Uzayda yaşanacak bir çatışmanın küresel sisteme yansıması ölümcül olacaktır. Çok doğru. Öyle böyle altından kalkılır bir şey değil. Belki hiç kimse ölmeyecek. Niye? Çünkü yukarıda birbirlerinin uydularını vuruyorlar. Bize ne diyebilirsiniz, değil mi? Hayır, öyle değil. O uydular yok olduğu an itibariyle dünya ekonomisi yok oluyor. Böyle bir durum var. Borsa, altın fiyatları, emtia pazarları, her şey. Bir anda ivillah sivri küllah, ilkel çağ, evde mızrak. Böyle. Çünkü bütün bu ağ, bütün bu sistem, bütün bu ekonomi verileri, datalar, data haberleşmeleri, şunlar, bunlar ne varsa ama ne varsa oradan geçiyor. Onu ortadan kaldırdığın zaman New York borsası yok. Hikaye bu. Ee, böyle bir çatışma dünya ekonomisinin topluca ve tamiri çok zor biçimde çökmesi demektir. Yalnız ekonomi değil, çevre etkilerinin de on yıllarca sürecek olmasını hesaba katmak zorundayız. Şu anda İngiltere, Kanada ve Avustralya ile Olimpik Savunma Harekatı programı çerçevesinde, burada olimpik kelimesini mutlaka uzayla bağlantılı bir biçimde kullandılar ama yani isim verirken ben çıkaramadım, açık konuşayım. Bazen aklımın ermediği konularda olabiliyor. O yüzden bir olduğu gibi kullandım. Bilgisi olan varsa bana yazsın, düzeltiriz. Uzay hazırlık ve çalışmalarını optimal noktada gerçekleştirmeye çalışıyoruz bu ülkelerle, İngiltere, Kanada ve Avustralya. Bu harekata Almanya, Fransa ve Yeni Zelanda'da çağrılmıştır diyor. Şimdi e, Amerikan Uzay Kuvvetleri Komutanı'nın ifadesine göre Batı, bilinen Anglo-Amerikan ittifak merkezli olmak üzere yanına da Fransa ve Almanya'yı da almak biçimiyle yarın bir gün İspanya gibi, İtalya gibi de devletlerin ve Japonya'nın kendine ait zaten büyük bir uzay programı var. Bunların da katılımıyla nasıl ki Antarktika bölgesinin, yani Kuzey Kutup bölgesinde, güneyde değil, Kuzey Kutup bölgesinde yeni ticaret yollarının buzulların erimesiyle açılması çerçevesinde o bölgeyi Rusya ve Çin'e kapatmaya çalışıyorsa, benim gördüğüm kadarıyla hep beraber yukarıyı, uzayı da bu iki devlete kapatmaya çalışıyorlar. Dünya bitti, dünyayı bitirdik ve iş uzaya kaldı. İki video analizim daha hem pazar hem pazartesi günü İnşallah Allah sağlık verirse sizlerle olacak. Hoşça kalın.